Hepinize merhaba arkadaşlar. Fakir Arabacı kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün de karşınızda Honda Civic. Arkadaşlar hep bu aracı kanalımda konuk etmek istemişimdir. Honda Civic Japonların efsanesi, Türkiye'nin gözdesi. Hani derler ya e, Toyota Corolla Japon efsanesi. Bence Honda Civic efsane kasa arkadaşlar. Özellikle Civic kasasını gençler çok tercih eder. Ben de severim ama oturduğumuz zaman, zaten sürüş yaptığımız zaman da göreceksiniz. Olduğunca basık bir araç. Sanki yerde seyahat eder gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu araç da Adanalı bir arkadaşımın aracı. Aracı da gerçekten çok hoş. Yani temiz bakmış ya. Araca temiz bakmış. İçi dışı tertemiz. Rengi, rengi çok beğendim. Özel renk, yeşil renk. Türkiye'de bu rengi pek tutmasalar da Türkiye'de genelde bu bal köpüğü rengi var. Onu çok tutuyorlar ama bence bu da çok güzel arkadaşlar. Aracımızda şöyle güzel bir helikopter pisti var. He, Honda. Ee, ama bu <laughs> orijinal değil tabii. Arkadaş şöyle bir görüntü yapmış. Hoş durmuş ama gerçekten biliyorsunuz iki bin beş iki bin altılarda V TEC'lerde orijinal şey var, sunroof var. Bu araç iki bin iki olduğu için bunda yok arkadaşlar. Aracımızın gelelim motor değerlerine. Motoru arkadaşlar bir altı VTEC DOHC motor. yüz on beygir güce sahip ve yüz elli iki Newton metrede torka sahip. Oldukça güçlü bir araç arkadaşlar. Şöyle kadrandan alalım. Aracımızın ek tamponları falan oldukça yakışıklı. Durun, göstermeden edemeyeceğim. Ön farına bir yanaşalım. Şunun ön farındaki şu detaya bakalım. Tam bir Japon efsanesi arkadaşlar. Şöyle ortadan gidelim. Şurada bir krom nikelajı. Oldukça şık bir görüntüsü var aracımızın arkadaşlar. Buradan gelelim yana doğru. Biliyorsunuz Honda Civic çelik jantı on beş inç. Hiç büyütmeye gerek yok. Bu araç için on beş inç ideal. Bakın ne güzel tok duruyor arkadaşlar. Arka tarafta da şöyle yandan bakalım uzaktan. Ek tamponları çok yakışmış. Arkadan da şimdi Honda Civic'in efsane görüntüsü. Arka kasası. Arkası zaten bu arabanın arkası efsane. Yani şu tasarım Türkiye'deki gençlerin gözdesidir arkadaşlar. Şu far, far tasarımı. Şöyle bakın. Honda Civic VTEC motor. Ve arkadaşımız sonradan çift çıkış orijinal egzoz yapmış Akrapovic. Güzel durmuş, şık durmuş arkadaşlar.
Aracımızın e, üç yüz yetmiş litrede bagaj hacmi var. Durun bir bak, e, şeyi açayım, önce bir anahtarı sizlere göstereyim. Biliyorsunuz videolarımda hep anahtarı tanıtıyorum. Şöyle bir anahtarı mevcut. Benim Golf'e benziyor anahtarı da. Hatta Golf'e, Golf'ün tıpatıpı diyebilirim. Ama ortası çalışmıyor. Benim Golf'te de aynıydı arkadaşlar. Anahtarla açılmıyor. Şöyle. Tabii <laughs> ses sistemi falan çok yanaşmaya gerek yok. Aracı çok güzel bir şekilde, yani tam bir genç işi yapmış zaten. Arkadaşımız genç, yani yirmi, yirmi, yirmili yaşlarındaydı. yirmi yirmi beş yaşlarında falan olması lazım Erdem. Buradan ona selam olsun, videosunu izler. Çok temiz arabası var gerçekten. Şöyle yandan göstermek istiyorum sizlere. Bu yana gelelim. Şöyle. İç, İç koltuğu gerçekten arkadaşlar yani orijinal duruyor resmen arabaya. Koltuğa bakar mısınız? Tertemiz. Gerçekten maşallah var aracımızın. Kazasız belasız kullansın. E, dört cam otomatiğimiz mevcut bu kasada arkadaşlar. Ortada kül tablosu <laughs> mevcut. Şöyle e, yumuşak bir plastiği var burada arkadaşlar aracımızın. Ve koltukları da orijinal. Burada şeyleri var. Koltuk cepleri de mevcut. Öne, önüne geçelim aracımızın. Şöyle önünü açayım. Evet. Honda Civic. Kapılara da şerit çekilmiş. Geniş bir şurada cebimiz var. Burada da otomatik camımız var. Şöyle koltuğuna bakın. Yani ufak bir sigara yanığı olabilir zaten. iki bin iki model arkadaşlar. Yani bu araç benim Golf'ten daha büyük bir araç. Benim Golf iki bin dörttü. Ama gerçekten hani benim Golf kadar temiz bir araç. iki bin iki model bir araç. Çok şık. Şöyle bir yanaşalım içeriye doğru. Şeyi var. E, şoför için ön kol dayaması var arkadaşlar. Ve çok güzel gözleri var. Şurada iki tane bardaklık gözü. <laughs> Arkada yok arkadaşlar. Burada ön için yapılmış. Japonlar öyle yapmış. Şurada geniş bir cebi var. Şu cebe her zamanki gibi mikrofonunun şeyini koydum. Manuel vites beş ileri araç arkadaşlar. Güzel bir sonradan multimedya ekranı eklenmiş ve geri görüş kameralı yapılmış, bağlanmış. Şuradan bir ben şurayı açayım. Geniş bir torpidosu da var. Yani eşyaları atabileceğiniz. Daha Honda bir tek şeylerin logoları da duruyor. <laughs> Şimdi aracımızın önüne doğru geçelim. Şu stickerları da güzel olmuş aracın. Beğendim. Cam spoilerı. Yani olması gereken her şeyi yapmış arkadaşımız ya arabasına. Temiz bakmış.
Şimdi ben motor kaputunu bir açayım. Bu bebeğin sesini de dinleyelim arkadaşlar. Evet. Şöyle gerçekten temiz bir motoru var ya. Yani benim bu arkadaşım Erdem'e selam olsun. Yani motoru tertemiz yapmış ya. Benim Golf böyle temiz değildi motoru. Gerçekten temiz yapmış. Bakabilirsiniz. Honda VTEC DOHC motor arkadaşlar. dört silindirli. yüz on beygir, yüz elli iki Newton torka sahip bir araç. Şimdi mikrofonu durduralım ve bu bebeğin sesini dinleyelim. Evet arkadaşlar. Eminim videoyu izleyenler de benim gibi gülümsemiştir. Çünkü motor sesi hem önden hem de arkadan sizlere dinlettim. Efsane Honda'nın sesini dinlediniz arkadaşlar. Şimdi kısa bir sürüş yapacağız arkadaşlar. Şöyle kapatalım kaputu. Ön tarafı bir, bir dakika bekleyin. O açıda durun. Ayarlayayım arkayı. Çünkü kamerayla arkaya oturacaksınız. Evet. Şimdi gelebilirsiniz arabanın arkasına. Evet. Kısa bir sürüş yapalım. Önden de sizlere tanıtayım aracı. Evet. Oldukça heyecanlı bir şekilde arabaya bindim arkadaşlar. Şimdi kemerimizi <laughs> takalım. Kötü örnek olmayalım. Şöyle. Honda'da kullansak kemerimizi takalım arkadaşlar. Şimdi aracımızın şurada Bu Honda'nın cam ayarı şöyle baktığınız zaman bakın mirror diyor zaten. Mirror aynalar demek, ayna ayarı demek. Isıtıcısı da var bu arada aynanın. Bakın iki bin iki model araç. Ciddi bir şey bu. <laughs> Yani yan aynaları ısıtma özelliği var. Left ve right, yani sol ve sağ ya bastığınız zaman buradan da bu tuşlarla yönlendirebiliyorsunuz aynanızı. Bu aracın sis lambası arkadaşlar. Bu da far yükseklik ayarı. dört cam otomatiğimiz mevcut. Klima şurada otomatik ayarlaması için oto şeyi var. Buradan derecesini, hızını, fan hızını ayarlıyorsunuz ve şöyle güzel bir multimedya ekranımız var. Aracımızın oldukça güzel cepleri var arkadaşlar. Bu kül tablası. Yani o dönemler arabada sigara içmek normal bir şey olduğu için şöyle el freni de güzeldir ya Japonların. Bakın güzel bir el freni de var arkadaşlar. Şöyle yarım debriyajla zaten kalkıyor gaza dokunmadan. Gerçekten aracın sahibi Erdem'e buradan selamlarımı iletiyorum. Aracını video olarak videoda konuk etmem için verdiği için teşekkür ediyorum. Aracı temiz gerçekten. Ama <laughs> yani arkadaşlar C segment oldukça böyle yerde hissediyorum kendimi arabayla giderken. Yani yere yakın. Bu aracı kullanırken dikkatli kullanmak gerekiyor. Yani çukurlardan özellikle setlerden geçerken çok dikkatli bir şekilde manevra vermek gerekiyor arkadaşlar. Gene aynı şeyden devam edelim. Bir hızlanalım. Oo. Gerçekten güzel arkadaşlar. Yani üçüncü viteste seksene çok hızlı bir şekilde ulaştı araç. Seri araç. Çok şükür bu sefer bu ışıkta kırmızıya yakalanmadık. Ama önümüzde kamyon var. Ya hep bu ışıkta kırmızıya denk geliyorum videoda. Heh, yeşille geçtik. Honda'nın şansı diyelim arkadaşlar. Gerçekten. Yani arkadaşlar rahat araç. E, kullanışı bakın. Oldukça rahat. Yani sol kolum sol dayamada, sağ kolumun içinde ön kol dayaması var zaten. Böyle rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani günümüz teknolojisinde, günümüz, günümüz şeyinde, ekonomisinde alınabilecek bir araç. Ortalama fiyat bandı yanılmıyorsam üç yüz elli ile dört yüz elli bin arasıdır diye düşünüyorum. Bakmadım hiç ama gerçi üç yüze üç yüz elliye eski kasaları satıyorlar galiba. Bunun piyasası dört yüz vardır arkadaşlar büyük ihtimalle. Ama hala alınabilecek bir araç. Videomu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.